için çalışmıştır. Bugün söyleyin bana, sık sık soruyorum size, İstanbul'a, İstanbul'daki caddelere, çarşılara, Boğaziçi'ne, Beyoğlu'na, sokaklara, evlere, mekteplere, ticarethanelere bugün dini İslam hakim midir, değil midir? Tek kelimeyle değildir. İslam hakim değildir bugün İstanbul'a. Şöyle ibreti alem için Boğaz'ı Sultan Fatih'in can verdiği, kanını akıttığı İstanbul Boğazı'nı biraz dolaşın. Boydan boya Allah'a isyan eden gazinolar, zina evleri, fuhuş evleri, içki, kumar, Allah'a isyan mekanlarıyla döşenmiş değil midir İstanbul? Neresi İstanbul şimdi? Sultan Fatih'in fethettiği şehir değil ki şimdiki İstanbul. İmkan var mı? İslam'ın hükmetmediği bir şehir İstanbul bugün. Caddelerine ve çarşılarına bakın. Cünüp dolaşanlardan, kaldırımlara sarhoşların kustuğu bir şehir. İnin Aksaray'a. Sultan Fatih Aksaray'da divan toplamıştır. Divan Aksaray'da. Tam Sultan Fatih'in divan topladığı Aksaray'a inin. Ayakta kadın satılıyor, ayakta şarap içiliyor, ayakta adam vuruluyor, adeta bir gavur şehri gibi şarap içiliyor İstanbul'da. Sultan Fatih'in fethettiği İstanbul değil ki bugünkü İstanbul. Ne İstanbul'u bugün? İslam'ın hükmetmediği şehir karanlıklara bürünmüştür bugün. Fetih aydınlığı kalmamıştır bugün. Sultan Fatih'ten hiçbir hayat kalmamıştır İstanbul'da bugün. Kim inkar edebilir? Gelsin konuşalım her şeyiyle. İstanbul'u fahişeler istila etmiştir. İstanbul'u faizciler istila etmiştir. İstanbul'u zaniler, caniler istila etmiştir. Şu anda Sultan Fatih'in ruhu, şu anda Sultan Fatih'in ruhu ve Fatih'le beraber şehit olan şühedanın ruhu Allah'a şekva etmektedirler. Bu emanet kaybolmuştur diye. Sultan Fatih mübarek başını kaldırıp da Topkapı surlarından baktığı zaman görecektir ki bir takım serseriler, bir takım sarhoşlar esrar içmektedirler Topkapı surlarında.
Ve başını uzattığı mezarından tekrar mezarına çekilip, Allah'ım ben İstanbul'u fethettim ki orada zaniler zina mı etsin diyecek. Ben İstanbul boğazına kan akıttım ki boğaz boydan boya fuhuş yuvası mı olsun diyecek. Gazinolarla mı dolsun diyecek ve İslam'ın hakikati yok olup gitsin mi diyecek. Utanacak, mezarına gömülüp Allah'a dava edecek, şekva edecektir. Nerede İstanbul'u fetheden ruhun hakikati? Ne yaptınız bu ruhu? Ne yaptınız İslam'ı diyecek. Hani Muhammed Mustafa'nın terbiyesi diyecek. Nerede kaldı? Ne ettiniz emaneti? Nereye götürdünüz diyecek. Öyle bir takım temsili merasimlerle İstanbul'u kutlamanın manası var mı? Temsili bir takım merasimler ve kutlama programları, bunların hiçbir hakikati yok. Şu şehirde Hazreti Muhammed'in ahlakı yaşanıyor mu? Bana söyleyin. Şu şehirde camiler tıklım tıklım doluyor mu? Söyleyin. Şu şehirde gazinolarda homoseksüeller, erkek mi kadın mı belli olmayan fahişeler şu şehirde alkışlanıyor mu, alkışlanmıyor mu? Söyleyin bana. İstanbul dansözler, şantözler, fahişeler şehri haline getirilmek istenmiştir. Ve Sultan Fatih ruhen muazzeptir, ruhu azap çekmektedir bu emanetin altında, bu emanete hiyanetin altında. Ve İstanbul yeniden bir fetih beklemektedir. Ve İstanbul yeniden bir fatih beklemektedir. Yeniden Muhammed Mustafa'nın imzasını atacak bir adam beklemektedir. Evet, bekliyoruz. Sen ey Müslüman, sen ey keyfine bakan Müslüman, sen ey kızına, karısına kot pantolonu alıp da sokaklara salan Müslüman, ızdırap çekmeyen Müslüman, Allah'tan korkmayan Müslüman, sabahlara kadar uykusunu kaybetmesi gereken Müslüman. Sen hala alışveriş derdindesin. Sen hala yazlık, kışlık derdindesin. Sen hala mazot, benzin derdindesin. Sen hala yağ, peynir derdindesin. Senin mayan alınmış, senin asaletin alınmış, senin Muhammedi terbiyen alınmış, senin ruhun koparılmış. Sen hala madde peşindesin. Nerede İstanbul'un fethi? Nerede İstanbul'un fatihi? Nerede dini İslam'ın gayreti?